Melis Turan yirmi sekiz yaşında ve bir yıllık evli, Karabüklü olan gelinimiz yazılımcı.
Haftanın dördüncü gününden herkese merhaba. Biz Kartal'dayız bugün. Bugün kimdeyiz? Hepimizin evini çok merak ettiği, biraz sıra dışı, farklı fikirleri olan gelinimiz Melis'in evine konuk oluyoruz. Bakalım Melis'in evi nasıl, neler var? Gerçekten ben çok merak ediyorum. Bakalım bizi nasıl karşılayacak? Çünkü o ne diyordu? Ben en çok güler yüze, efendim karşılamaya önem veriyorum diyordu. Kapısını tıklatalım. Ay mavi boncuğu da var.
Aslanım, hediyemizi unutmayalım.
Sen hediyeleri hatırlat bir tanem böyle. Aferin. <laughs> Onda bunda şundadır, şunda bunda ondadır. Mavi boncuk kimdeyse.
Merhabalar. Benim gönlüm ondadır. <laughs> Hoş geldiniz.
Evet, <laughs> hoş bulduk. Aa, ay bu ne şıklık.
Bu ne güzellik. Ay bir uyduk.
Sen kendi güzel. Evet ben de böyle bugün böyle ceket takım yaptım.
Kemerli. Ay çok güzel.
Sen hep ceket takım giyiyorsun.
Çok hoş olmuş.
Bugün ben de böyle giyeyim dedim.
Çok hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Sen de çok hoş olmuşsun.
Siz de.
Canım benim. Bu paspaslar. Sen mi yaptın yoksa?
Bunlar e, yok e, aslanım. Bunlar atık iplerden yapılan paspaslar.
Aa süper.
Evet, evet.
Atık iplerden.
Bu konfeksiyonlarda kalan atık kumaşlar oluyor ya.
Evet.
Onlardan yapıyorlar.
Bunu şişle örüyorlar değil mi?
Galiba evet. Bir tane girişimci ablamız yaptı bana da.
Bana bak. Sen çeyizi yerlere sermişsin yavrum. Kapı girişinde çeyiz var yahu.
<laughs> Vallahi bayağı da çıktı biliyor musun?
Bir şey söyleyeceğim. Bak aynaya da bir şeyler bağlamış.
Evet.
Makreme mi onlar?
Evet, makrome ipi. Öyle değişiklik yaptım biraz.
Çeyiz sevmiyoruz demişti ya bizimki. Gelin gelin. Gelin. Kapıyı kapatmayalım. Siz gelin benimle birlikte. Bizim gelin dedi ki ben çeyiz sevmiyorum. İşlemeler, efendim makremeler kapının girişinde başlıyor. Siz şöyle bir evi dolaşın. Biz salona geçelim olur mu?
Geçelim. Buyurun.
Böyle mi? Hadi bakalım.
Evet.
Melis gelinin evinin girişi küçük bir antreye açılıyor. Su yeşili ve krem tonlarındaki mutfağın iki cephesinde tezgah olduğu için kullanım alanı hayli fazla. Salonsa açık tonlarda dekore edildiği için aydınlık ve ferah. Burası da Melis gelinin yatak odası. Gözümüze ilk beyaz mobilyalar çarpıyor. Tekstil ürünlerinde canlı renkler kullanan gelinimiz odaya adeta enerjisini yansıtmak istemiş gibi.
Melis nasılsın?
Hoş, hoş geldiniz.
Ay hoş bulduk Melis.
<laughs>
Şahsen hiç şaşırdın mı diye sor.
Sanmıyorum şaşırdınız ama şaşırdınız mı?
Hiç şaşırmadım. Valla tam beklediğim ev.
Ya.
Gerçekten öyle. Özellikle şuna bayıldım.
Evet, makromem. Çok severim ben de.
Evet, onu kim yaptı?
Bunu ben nişanım için almıştım. Sonra evimde kullanıyorum şimdi de.
İyi yapmışsın. Yarın öbür gün farklı bir eve geçersin.
Aynen. Aynen.
Bahçende kullanırsın.
Aynen.
Zaten detayları gelinler gelince konuşuruz.
Tamam.
Bir yıllık evlisin.
Hı hı. Evet.
Eşin nereli?
O da Gümüşhaneli.
Ha, nerede tanışmıştınız siz?
Biz liseden. Liseden beri birlikteyiz.
Ay lise aşkı nasıl güzel olur. Ay bugün güzel bir aşk hikayesi dinleyeceğiz belli.
Evet. <laughs> Evet.
Belli hayatım. Peki ne işle meşgulsün?
Ben yazılımcıyım.
Hı.
Eşim de yazılımcı. Aa, ikim, aynen ikimiz de öyle.
Aa, aynı işi yapıyorsunuz. Ha, evden mi çalışıyorsunuz yoksa ofisiniz var mı?
Eşim ofise gidiyor, ben home office.
Ha, anladım.
Hı hı.
Yani yazılımcılar ne yapar? Hani bilmeyen ev hanımları vardır, bilmeyen kişiler vardır. Biraz aydınlatsana.
Şöyle teknolojik olarak gördüğünüz tüm programları e, belirli bir kodlama aşamasından geçiyor. O kodlamada biz destek oluyoruz. Yazılımcılar yazıyor o kodları. Bu te- tek bir kişi olarak değil ama.
Hı hı. Peki özel bir program yapıyor musunuz? Aplikasyon yapıyor musunuz?
Tabii o işte projeden projeye değişiyor ama tek bir kişi yapamaz onu yani.
Değişiyor.
Belirli ekip, nasıl ekibimiz varsa bizim de herkesin belirli görevi var öyle.
Evet. Evet, kolay işler değil bu işler.
Tabii.
Kapı çaldı.
Evet, kızlar geldi.
Geldiler. Hadi bakalım, bol şans diliyorum sana.
Gidiyorum.
Her zamanki pozitifliğine bugün de harika geçecek Melis.
Teşekkür ederim. İnşallah teşekkürler.
Bol şans. Hadi bye bye.
Hadi bay bay.
<laughs> Hadi bay bay.
Geldim. Kızlar gelmiş. Açıyorum. Bir, iki, üç. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş bulduk. O ne?
Melis bak sana ne getirdim.
Ne bu?
Bal yemem dedin, adetleri sevmem dedin. Aç bakayım ağzını. Aç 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 aç.
Kahve.
Oh, afiyet bal şeker olsun hayatım.
Teşekkürler.
Demek ki sen adetleri sevmezsin ha?
Hemen sil.
Allah sizi kahretsin.
Dur ama ben bak ben dökmezsem o.
Ay bir şey pirinç pilavından yapmış. Ne çok güldüm gerçek. Hepiniz temizleyeceksiniz burayı.
Melis, gelinlerin sürprizi çok iyiymiş.
Efendim. Gerçekten iyiymiş, hiç beklemiyordum. Gerçekten aranız anlaşıp bunu mu karar verdiniz?
Vallahi benimle bir alakası yok. Gelinlerimiz evinin bereketli olması için böyle bir şey düşünmüş.
Bak şeker gibi geldiniz, şeker gibi yorumlar bekliyorum o zaman.
Ee, nasıl başlarsa öyle gider diye boşuna dememişler ama sen önce şu şoku bir atlat istersen.
Bence de bir su, bu, bu bal benim bir şekerimi <laughs> yükseltti değil mi?
İstersen mutfakta bir su iç de öyle gel.
Tamam hadi geliyorum. Kızlar siz de geçin.
Melis'in karşılamasını çok sevdim. Zaten çok tatlı bir insan. Ee, çok pozitif bir insan. En yüksek puan hak ettiğini düşünüyorum açıkçası.
Hoş geldiniz kızlar.
Bulduk aslanım.
<laughs> Ne oldu böyle bir kaynıyorsunuz?
Neler oldu neler oldu.
<laughs> Ne oldu, ne yaptınız?
Aslı Hanım bir bilseniz.
Melis'in sevmediği adetleri yerine getirdik.
Sürpriz yaptık.
Şaka yapıyorsunuz.
Evet.
Evet, pirinç döktük, şeker döktük, bal yedirdik.
Melis. Oh. Şu an balı yüzüne yedirmediniz kızın, değil mi?
Yok, kaşıkla yedirdik.
Onun öyle bir korkusu vardı, makyajı bozulmasın vesairesi.
Ay Aslı Hanım, her yerim pirinç, bal, her şey oldu gerçekten.
Gel. <laughs> Ee,
Bu nedir şimdi? <laughs> Soruyorum sadece.
ballı geçsin, e, bereketli geçsin günümüz. Ha?
Her yerimden pirinç çıkıyor hala da. Kafamdan aşağı konfeti gibi pirinç attılar.
Kim düşündü bunu? Siz.
Biz
Biz düşündük hep
Vallahi
düşündük hep
beraber.
çok iyi düşünmüşsün.
birlikte.
Sefanız olsun. Senin de sefan olsun.
Vallahi yedim balı.
Çok iyi yapmışsın çünkü sana yapmamışlardı.
Evet.
Sen bunu iki üç gündür anlatıyordun. Ay o ne demek? Balı ben dedim böyle sıvazladılar herhalde yüzüne.
Allah'tan kaşık akıl etmişlerdi. Kaşıkla verdiler.
Bal yemem dedin, adetleri sevmem dedin. Aç bakayım ağzını. Aç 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 aç.
Allah sizi kahretsin.
Oh! Afiyet bal şeker olsun hayatım.
Teşekkürler.
Demek ki sen adetleri sevmezsin, ha?
Hemen size.
Allah sizi kahretsin.
İyisin, ay iyi yapmışsınız ya.
Evet şaşırdım vallahi, şok oldum ama çok güzeldi.
Ay çok tatlısınız.
E, Melis adetleri sevmediğini söyledi. Benim günümde de e, böyle bir bal mevzusu açıldı. Ona öyle güzel bir şaka yapalım dedik.
Ay dedim bu ne? Bir şeyler geliyor benim, bal veriliyor, pirinçler, şekerler atılıyor falan. <laughs> Komiğime gitti ama güzel fikir bence. Hoşuma gitti yani. Kızların güzel bir sürprizi. Vay tamam.